Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam salavat duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar büyük olursa olsun hiçbir şeyden aciz kalmayan, ne kadar ince olursa olsun hiçbir şeyi dışarıda bırakmayan kudretiyle Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlere ve önceki yüzyıllara değil de bize göndermekle lütufta bulunan Allah'a hamdolsun ki bütün kulları arasında bizi son ümmet kıldı. İnkar edenlere karşı bizi şahit seçti. Az olanlara karşı lütfuyla sayımızı çoğalttı. Allah'ım, kullarına mesajını güvenle ileten, yarattıklarının en soylusu kullarının arasından seçtiğin, rahmet önderi, iyilik rehberi, bereket anahtarı Hazreti Muhammed'e, emrine canla başla uyduğu, senin yolunda bedenini her türlü sıkıntıya siper ettiği, çoluk ve çocuklarıyla düşmanına karşı mübahaleye çıktığı, senin hoşnutluğun uğrunda yakın akrabalarıyla bile savaştığı, dinini ihya için yakınlarından uzaklaştığı, inkarlarından dolayı en yakınlarını uzak tutup, senin davetine icabet eden en uzak kimseleri ise kendine yaklaştırdığı, senin yolunda kendine en uzak kimseleri dost edinip en yakınlarına düşman olduğu, senin elçiliğini tebliğe kendini adadığı, dinine davet için canla başla çalıştığı, davetine icabet edenlere faydalı olmak için sürekli didindiği, kendi öz vatanından, asıl yurdundan, dünyaya gözlerini açtığı yerden, hatıralar diyarından, senin dinine destek ve seni tanımayanlara galip gelmek için gurbet diyarına ve uzak memlekete hicret ettiği, sonunda düşmanların hakkında amaçladıklarını, dostlarına ilişkin arzu ettiklerini gerçekleştirdiği, düşmanlarınla savaşa girişip güçsüzlüğüne rağmen senin yardımınla muzaffer olduğu, müşrikler istemese de senin dinin galip gelsin, sözün üstün olsun diye düşmanlarının yurduna kadar seferler düzenlediği, karargahlarına kadar gidip hücumlarda bulunduğu için o zata salat eyle. Amin. Allah'ım senin uğrunda çektiği tüm bu sıkıntılardan dolayı onu cennetinde en yüksek dereceye ulaştır. O kadar ki makamına kimse erişemesin, mertebesine kimse ulaşamasın. Senin katında ne bir has bir melek ne de gönderilmiş bir elçi onunla denk olamasın. Gerek tertemiz ehli beyti, gerekse müminlerden oluşan ümmeti hakkında ona vaat ettiğin güzel şefaati gerçekleştir. Ey vaadini eksiksiz yerine getiren, ey sözünden asla dönmeyen, ey kötülüklerin yerini kat be kat iyiliklerle dolduran, şüphesiz ki sen büyük lütuf sahibi, cömertlik ve keremi bol olansın.